Kaç nöbetçi var? Emin misin başka yok muymuş?
Bana da iki dedilerdi Aziz Bey.
İyi. Nuri sen burada bekle. Bir şey olursa haber salarsın.
Merak etme beyim.
Şişt, ne yapıyorsun nasıl?
Ya Nuri, bu saatte guguk mu öter?
Mustafa ne yapayım? Elimde bir tek bu var. Beğenmiyorsanız kuşluk vakti soyalım da her kurumun sesine çıkalım. O daha kötü.
Nuri, sadece ıslık çal.
Baş üstüne beyim.
Hadi gidip bitirelim şu işi.
Cemo,
Hı.
bu Fransızlar niye getirdi bu kızı buraya?
Bu kızı da kaçıran kaçırana. Vallahi beyim ne zaman bir yere gitse bu kızın başına bir iş geliyor. Ya yıldım.
Ya Cemo sen onu bırak da ben niye korkuyorum biliyor musun? Ya bu Efnan'ı Aziz Bey'in hırsızlığı için sorguluyorlarsa?
Ona ne hacet var Azimem? Sen biraz daha bağırsan duyarlar zaten.
Bağırıyor muyum ben be?
Of Azime of.
Buyurun lütfen.
Yok hey böyle.
Ha, rica ediyorum lütfen. Su. Tedirgin olmanıza gerek yok. Beni korkmayın.
Yok korkmuyorum da. Neden getirdiniz ki beni?
Biliyorsunuz benim de bir oğlum vardı. Siz yaşlarda. Belki duymuşsunuzdur, bir cinayete kurban gitti.
Başınız sağ olsun. Mösyö Delege.
Şöyle yapalım. Aa, bana lütfen Pierre de.
Yok öyle diyemem.
Arkadaşlarım bana Pierre de.
Ben kimim ki Mösyö Bey?
<laughs> Biz arkadaş olamaz mıyız?
Olur mu hiç öyle şey? Ben ümmiyim. Sizin benimle konuşacak bir lafınız olur mu hiç? Hem gördünüz işte davette nasıl rezil ettim kendimi.
Hı, tam tersine. O da son derece sahici ve samimiydiniz. Hatta odaki tek gerçek insan sizdiniz.
Ben.
Bu saf ve temiz haliniz beni çok ama çok etkiledi. Yanlış anlamayın lütfen. O da incitilmiş olmanız benim yüreğimi parçaladı.
Olsun, ben gücenmiyorum. Onlar da haklılar.
Derseniz de ne kadar kırıldığınız görülüyor. Yakında Aziz'le karı koca olacaksınız. Fakat Aziz'in Dilruba'ya nasıl baktığını herkes görüyor. Size yardım etmek istiyorum.
Ne için?
Aziz size de Dilruba'ya baktığı gibi baksın diye.
Yok tövbe, Allah korusun. Öldürecek gibi bakıyor ona bazı bazı.
Hı. Aşkından öyle bakıyor. Hayranlığından. Ayrıca kalbi kırık. Unutmayın matmazel, bu hayatta aşk kadar büyük bir diğer duygu nefrettir. Ve bu ikisi kardeştirler. Size bakınca bir köylü kızı görüyor fakat bu tırtılın ileride nasıl bir kelebeğe dönüşeceğinden haberi yok. Lütfen izin verin, sizi kozanızdan çıkartayım.
Neden yapacaksınız ki bunu?
Ee, dediğim gibi benim de bir oğlum vardı siz yaşlarda. Sizi görünce onu hatırladım. Onun da kötü huylar vardı her insan gibi. Fakat değiştirmeme izin vermeden onu benden aldılar. Belki bu yardımım bir nebze içimdeki öfkeyi soğutur. Katilini idam ettiğim zaman dahi sönmeyen öfkemi, öfkeme iyi gelir. Ders bir. Su nasıl içilir?
İşte burada.
Çabuk ol.
Doldur Mustafa. Doldur bunları. Hadi Mustafa, hadi Mustafa.
Korkmayın kuzularım. Ha, Aliş iyidir. Babanız kollar onu. Aziz abiniz de bırakmaz onu.
Kim var orada? Kim var orada? Çık dışarı! İyi misin beyim?
İyiyim. Çabuk ol.
Tamam mı beyim?
Hadi. Ay. Hadi hakkımız olanı aldık.
Ee?
Hani iki nöbetçi vardı Mustafa?
Bana da öyle dediler Aziz Bey.
Ulan ne kıymetli ipleri varmış. Az kaldı ölecektik ben.
Kıymetli ki ölümü göze aldık, ölümü.
Ee?
Başardılar mı? İpleri alabildiler mi?
Aldılar.
Aziz Payidar hakkını kimsede bırakmıyor.
Adam tam bir deli. Ama bu hali de hoşuma gitmiyor değil.
Paşamız doğru adamları seçme hususunda daima başarılı olmuştur.
Muhakkak.
Derhal kendisine bildirelim.
Fena incittik ama değdi.
Hadi hepimize geçmiş olsun. Malları aldık.
Baba, Aliş nerede?
Ne demek nerede?
Ali sizinle değil miydi?
Söylemeyin diye yemin ettirdi ama Aliş sizin peşinizden gitti baba.
Ne?
Baba, Aliş iyidir değil mi?
Beyim. Evladım.
İyi misin? Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu? Arayın etrafı.